Açtım.
Merhabalar, sevgiler hepinize. Palamutbükü'ndeyiz. Yılın ilk çağlalarını topluyoruz. Esin kuzenimle yeni bir içerik daha oluşturduk.
Kafama göre.
Çağla topluyoruz.
Bakın arkadaşlar. Bir sürü çağla büyümüş. Olmuş da.
Nasıl topladığımızı da gösterelim Esin. Şimdi bizim dört buçuk metrelik sehpalarımız var. Sehpayı da gösterirsin.
Şöyle.
Hava çok rüzgarlı.
Evet arkadaşlar. Şimdi Erdi abim burada çıkıyor. Çağla toplamaya gidecek. Ta şu yukarıya kadar çıkıyor. Bakın arkadaşlar Erdi abim orada. Ağaçlara baktım. Bir sürü çağlalar var. Bizim de ağaçlar öyle çıkmamış. Buralarda da bir sürü çıkmış. Ben büyümüşü gördüm. Erdem de orada çağla yapıyor. Arkadaşlar ben Erdem orada çağla toplarken hani bekçiyi göstermek istiyorum size. Bekçi ne yapıyor? Kamerayı açmadan önce Erdem'le bir de çok saldırdı. Oturuyor orada. Erdem de orada şey yapıyor çağla. Enişte sen bu videoda gözükme. Video çekiyoruz. Bekçi. Bekçi. Dur zarar verme kameraya hadi. Hayır, ısırma. Isırma. Nasıl ısırıyor arkadaşlar? Isırma. Hayır, hayır. No, hayır. Isırma, hayır. Hayır, bekçi. Bekçi. Isırma. Arkadaşlar nasıl ısır? Koy kolumu da koparacak. Hayır. <laughs> Erdem bir zıplıyor. Görüşürüz arkadaşlar.
iki bin yirmi beş Şubat. Şubat'ın kaçı Esin bilmiyorum. Sen biliyor musun?
Şubat yedi galiba.
altı mı? yedi diyelim. İlk hasatımızı aldık. Topladık, tepelerinden çıktık. Bu kadar oldu. Allah bereket versin. Birazcık daha toplamayı deneyeceğim. Hava kararmadan. Yarın bunları e, cumartesi Datça pazarında satışa sunacağız. Yılın ilk çağlası olarak. Geçen seneki fiyatı e, bin T L idi. Badem Çiçeği Festivali'nde. E, kendim satmıştım. Bu sene de e, stand almadım festivalde. E, bunu orada pazarda aynı fiyata kilosu bin T L'ye satmayı planlıyorum arkadaşlar.
Almak isteyen herkesi standımıza bekleriz. Esin, senin görüşlerin neler? Çağlalarımızı sen zaten sabahtan beri yiyorsun, değil mi?
<laughs>
Evet. Nasıl, tadı nasıl?
Çok güzel.
Evet.
Çok beğendim. İyileşmiş de büyümüş.
Hı hı.
Çok güzel yani.
Çağlalarla ilgili bir şey söylemek ister misin? Bu videomuzun konusu zaten çağla toplamaktı.
Evet. Yani
Sen ne demek istersin çağla ile ilgili? Badem çiçekleriyle, ağaçlarla,
ben öyle bir şey demek istemiyorum ya.
tavuklarla.
Tavuklar öyle geziyor.
Evet. Tamam, ben bu videoyu bitireceğim. Ee, bitiriş konuşmasını da sen yap, tamam? Ver, ver bana vi- videoyu. Ben seni de göstereyim.
Şu an sende.
Tamam. Çeviriyorum.
Evet arkadaşlar, e, sonucu ben yapacağım. E, şimdi e, unutmuyorsunuz. Abone olup like atmayı yine de unutmuyorsunuz. Bildirimleri açmayı. Bir dahaki hangi videoda ne istediğinizi, hangi içerikte istediğinizi yorumlara yazabilirsiniz. Zaten abone olup like atmayı unutmuyorsunuz. Her girişte de çıkışta da onu yapıyoruz. Görüşürüz.
Tamam. Teşekkürler bu videoyu benimle beraber e, e, paylaştığın için, beni çektiğin için. Teşekkür ederim. Çağla'yı tanıttık bugün. Başka içerikler bulacağız. E, haftada bir, haftada iki videolar çekmeye çalışacağız. Bir de bu arada Ados Tatilde diye e, bir tane kanal var. Hakan abimiz var. O da Badem Çiçeği Festivali'ne gelecek. O, o da çok güzel, ünlü bir YouTuber. Ee, bizim bölgenin e, abisi Hakan abi. Ee, onun da bir tane kızı var. Ee, kızının adı da Ada. Ee, yanlış hatırlamıyorsam. Onlar daha şimdi yeni Tayland'dan geldiler. O da hep, onlar da hep bizi takip ediyormuş, izliyorlarmış. Ee, Ada gelince inşallah sen, sen de onunla tanışırsın. O da çünkü YouTube'da, o da hep görüyor bunu da. Onlarla, onunla fikir alışverişi yaparsın. Fayda, değil mi? Tamam. Hadi bakalım. Kapattık zaten değil mi videoyu? Tamam. Görüşürüz. Bizi izlediğiniz için herkese teşekkürler. Taktık biz de orada. Traktörün arkasına ee, gaz ayağı diyoruz. Gaz ayağı. Kaz ayağı mı acaba? Çok merak ettim. Bilen varsa Allah aşkına şunu yorum olarak yazabilir mi? Gaz ayağı diyoruz biz burada. Gaz ayağı. Büyük ihtimalle kaz ayağına benziyor. Kaz ayağı mı?
Mandalina ağaçlarımız arkadaşlar böyle çiçek açmaya başladı ama hastalık oluyor. Bunu da bilen varsa yorumlara yazarsa çok mutlu olurum. Şöyle hastalık işte kuruyor böyle uçları. Şu ağacın görüntüsüne bayılıyorum. Şu. Önceden lodos çok esince lodostan korunmak için bu ağaçlar böyle uzun oluyor. Böyle sık sık hendekler oluyordu tarlanın aralarında. O hendeklere dikiyorlardı bunları. Dikiyorlarmış yaşlılar. Rüzgarı önlüyormuş. Gerçekten çok akıllıca. Büyüyor bu ağaçlar epey. Teşekkürler izlediğiniz için. Kapattım.